Of çok geç kaldık çok. Şu Mert bir ortaya çıksın kendi ellerimle boğacağım.
Ayaz, sen... Bu kıyafetlerin senin üstünde ne işi var acaba?
E Mert'in kıyafetleri bunlar.
Mert hastalandı, İstanbul'a gitti. Kıyafetlerini de bana verdi. Onun rolünü ben oynayacağım.
Yok ya sen mi karar veriyorsun buna?
Vallahi görünen o ki bayağı geç kaldınız. Bugün yapımcınız arasında ne diyeceksiniz? Ha? Çalışmadığınızı öğrenince çok kızacaktır.
Ama senin oyunculuk tecrüben yok.
Öykünün de yok. Hem çok etkili bir aşk sahnesi istiyorsanız bizden daha iyisini bulamazsınız.
Neyse bir deneyelim bakalım.
Bana bak doğruyu söyle ne yaptınız adama?
Kafasına dank etti, oyunculuğu bıraktı.
Ayaz.
Ya tamam bir şeyi yok birkaç saate kendine gelir. Hem sen rolüne konsantre olsana.
İsterseniz biz sahnelere bakalım.
Olur.
O kadar dedim içme içme içme. Beni dinlemedi. Bayıldı tabii. Geç. Baba. Abicim sen bu arkadaşı bir zahmet Cihangir'e götürüver. Orada zaten açılır bu. Buyur abicim. Bu da benden. Hadi eyvallah.
Hazırsanız başlıyoruz.
Ay bir, bir, saniye, bir saniye lütfen ben hiç hazır değilim şu an. De sen niye bu kadar sakinsin acaba?
Profesyonellik böyle bir şey.
Of. Ay çok kalabalıklar ve hepsi burayı izliyor.
Hiç kimse yok burada. Tamam mı? Sadece sen ve ben. Öyle düşün.
Oldu canım ya. Bak bal gibi oradalar işte gördün mü? Ay anneciğimin kalp atışlarını duyuyorum.
Beni ilk defa öptüğün günü hatırlıyor musun? Orada da yalnız değildik.
Evet. Ay olsun ama burası çok kalabalık yine de.
Ben sadece seni görüyorum. Senden başka kimse yok benim için.
Ya galiba ben sana çok kızgınım o yüzden havaya giremiyorum.
Ya neden kızgınsın?
Nedenini bilmiyorum, hatırlayamadım ama çok kızgın hissediyorum.
Muhabbetiniz bittiyse işimize bakalım mı artık?
Ben hazırım.
Ben de.
O günü düşün. Beni ilk defa öptüğün günü.
Hazır. Kamera. Oyun.
Üç, iki, bir, kayıt. Buyurun.
Tamam kestik. Harika oldu. Kestik.
Bir şey kaçırdın mı?
Son iki dakikadır bu haldeler.
Arkadaşlar tamam artık. Sahneyi kestik. Harika bir sahne oldu. Muhteşem. Olağanüstü.
Hocam bir tekrar daha almayacak mıyız?
Hiç gerek yok. Her şey harikaydı. Tebrik ederim. Bir sonraki sahneye geçiyoruz. İlk tanışma.
Sahne 38 oyuncuları karavana alalım. Hadi arkadaşlar.